Fındık burnuma kötü kokular gelmişti zaten. Ben de sıçandan geliyor zannediyorum. Bunu yapmayı hiç istemiyorum ama sakin iş kız. Gün birlik günah. Veto'yu fonfiklememe yardım edeceksin. Aha geldi. Sen ne anlatıyorsun hacım? Bir miyavlamada el kol yok mu? Kamyon dolusu kedi yarım buraya. Tamam yine anlaşma. Sakine'yi alın beni bırakın.
Pakizecik benim ne suçum var, hemen sattın beni.
Tamam tamam bak planı anlatıyorum. Kapı açık. Ben anacığımın kolundan tuttuğum gibi çekiştiriyorum. Sen de peşimizden koşuyorsun. Ama dikkat dağıtmamız lazım.
Ben tatlıştamı kullansam olur mu?
Benim tatlışlığım varken seninki mi işe yarayacak? İşaretimi bekle.
Pakizecik üç kişi oldular galiba bizim planetler.
Lan destekle gelmiş bu veto. Siz benim namamı duymamışsınız. Üç kişi yeter mi lan bana? Oh, ne yapıyorsun aslanım, ne yapıyorsun? Not aldım aslanım hepinizi. Hepinizin kapısına iş ettireceğim. Daş yok mu daş şuralarda bir yer? Sevmekle paçayı kurtarabileceğini mi zannediyorsun? Parmaklarını kullanmaya devam etmek istiyorsun. O elindekini yavaşça yere bırak aslanım. Hala bir şeyler anlatıyor. Ne anlatıyorsun hacım, anlamıyorum ben. No Turkish. Kedici anlat. Yalnız ben kedi kürümü kendim yapıyorum. Becerebilecek mi benim gibi? Lan bırak anacığım keser benim tırnaklarımı. Allah'ım koskoca Pakize'nin düştüğü hallere bak.
Pakize, Pakize bana bir şey yapıyorlar.
Lan sıçanımı rahat bırakın. Sıçana sadece ben dokunurum nokta. Daha küçücük sıçan yaptığınıza bakın. Utanın utanın. Anacığım anacığım imdat. Bak her tarafımı mıncırdı bu adam. Bak hala devam ediyor. Müdahale etmeyeceksin mi anacığım ya? Senin de alacağın olsun kadın. Anlaşmıştık sadece Sakine evet olacaktınız. Beni değil Pakize'ni değil. Elleşme babalık, sana da tripliyim. Arabayı da sen sürdün getirdin bizi buralara.